Ben Yılmaz Türkmen. Küçüklüğümden beri hayalperest bir adamdım ve şu anda da aslında ekip olarak kendi hayallerimizi gerçekleştirmek için yola çıktık.
Ben Dilber, aslen Türkmenistanlıyım. Kendi işim olsun istedim. Yani küçük kafe tarzı.
Şimdi arkadaşlar, Dilber Hanım'ın hayalini dinledik hep birlikte. Herkes notlarını aldı. Startı veriyoruz. Böyle bir negatiflik seziyorum sizde. Bütün negatifliği biz ekip olarak sizden alacağız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. İstanbul'u mu tarıyorsunuz, ne yapıyorsunuz yapalım. O siyah derz bulunacak.
Bulamıyoruz, tutturmuş yok siyah olacak.
Yani bir derze takıldıysak bu kadar çok büyük problem.
Gerçekten mi?
Mekanımız burası. Tasarım dahileri hayallerinize dokunmaya geliyor.